Herkese selam, merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Yengeç burcu falı açacağım. Ah yengeçler, yengeçler. Yengeçler. Yengeçler duygusal, hassas, kolay incinebilir. Kırılgan, üzülen. Evet, herkese bakacağım. Yengeç burcu. Yengeç. Evet. Yengeçler bakalım. Ama ola çok tatlış ya yengeçler. <laughs> Evet. Çok şikayet ediyorsunuz. Şikayet, ben neden yalnızım, ben neden yalnızım? Ben bakın çok iyiyim. Ben çok iyi niyetliyim. Neden bana şans getirmiyor? Neden beni kimse sevmiyor? Öyle hani bir tek kendi kendine söylemiyorsunuz. Yani çevrenize de söylüyorsunuz. Ben neden böyleyim? Ben neden yalnızım? Evet, yalnızsınız. Ama sizde çok hatalar var. Hatalar çok, pişmanlıklar çok. Evet. Hata çok yaptınız. Bir de üstelik bir daha tekrarlıyorsunuz hataları. Yani bir daha hatalar var. Yani ne zaman akıllanacaksınız? Ne zaman? <clears throat> Tam olgunlaşınca. Evet. Yengeçler olgunlaşınca tam artık yani hani oturacaksınız artık. Evet, çok güzel bir haberler var size. Canım yengeçlerim. Ama sabırlı değilsiniz. Gerçekten hani böyle <clears throat> benim kısmetim neden açılmıyor? Sizin kısmetiniz var, duruyor ama daha zamanı var. Anladınız mı? Daha zamanı var. O zaman geldiği zaman o kısmet artık gelecek. Evet, ama bir sevinçleriniz olacak. Evet, güzel haberleriniz olacak. Para tutumlu değilsiniz. Para çok harcıyorsunuz.
<coughs> Tam parasız kaldığı zaman o zaman düşünüyorsunuz. Ay ben neden harcadım? Ay ben neden böyle ettim? Evet, çok harcıyorsunuz. Hiç elinizde kalmıyor para. Ne bileyim, konuştuklarınız çok var böyle, sosyal medyada olabilir böyle. Hani konuştuğunuz var ama hemen hissediyorsunuz o kişinin niyetini. Hemen hissediyorsunuz, çekiniyorsunuz. Bir de yeşil ışık da yakıyorsunuz. Bir tek bir kişiye değil, birçok kişiye yeşil ışık yakıyorsunuz. Ama sonra çekiniyorsunuz. Evet ve yalnız yengeçler için söylüyorum. Bir dakika. Tam açayım. Yalnız yengeçler için söylüyorum. Ne istediğini bilmiyorsunuz. Ama hemen yani çabuk kanıyorsunuz. Hemen birisi söylesin size seni seviyorum dese hemen inanıyorsunuz. Evet. Çok inanıyorsunuz. Sizde bir hastalık çıktı. Karın mide problemi var. <clears throat> Evet. Mide kabızlık da çıktı olabilir yani. Mide derken kabızlık da olabilir. Evet, öyle çıktı. İki bayan var arkadaşınız. Sırlarınızı hemen söylüyorsunuz. Bak bugün ne oldu hemen söylüyorsunuz. Hemen söylemeyin. Kimseye bir şey anlatmayın. Nazar değiyor. O da var. Yani ben nazara inanmazdım ama gerçekten artık inanıyorum. Hiçbir şey, yani her şeyi anlatmayın. Bir de misal bir iş buldun, hani bir iş görüşmesi yapacaksınız. Hemen olacak gibi konuşuyorsunuz. Öyle şey etmeyin. Herkese anlatmayın. İki kadın var. Yani genç işte. Onlara çok anlatıyorsunuz. Anlatmayın. Evet. Sürprizleriniz var. Aa, çok güzel bir hayatta bir sürpriz gelişmeleriniz var olacak ama yani şu an değil. Biraz sabırlı olacaksınız. Gerçekten. Hemen atan şey yapıyorsunuz, atlıyorsunuz. Çok görüşmeler var, konuşmalar var, sosyal medya olabilir, yüz yüze de olabilir ama yani ne istediğini de bilmiyorsun. Bir de sizi kandırıyorlar. Yani kandırıyorlar derken yani kanıyorsunuz yani. Siz hemen ama sonra hayal kırıklığı aldığı zaman o zaman üzülüyorsunuz ve ağlıyorsunuz. Evet, ağlıyorsunuz.
Yapmayın canlarım benim. Yani her şeyi anlatmayın hiç kimseye. Planını ne yapacaksın kimseye anlatmayın. Yani anladınız mı? Böyle. Ameliyat geçirecek kişi olan ameliyat geçirmiş, iyileşeceksiniz. İyileşiyorsunuz zaten. Böyle çıktı. İki kişi var şu an. Bir kararsız kaldınız. Acaba bu mu, bu mu? Hangisini bilmiyorsunuz. Kararsız kaldınız. <clears throat> O da sosyal medyadan da olabilir. Daha çok sosyal medya. Çünkü çok sosyal medyayla görüşmeleriniz var. Bir de arayıştasınız. Böyle sosyal medyada arayıştasınız. Kendime koca bulayım, sevgili bulayım. Öyle çıktı. Yani yapmayın çünkü yani yanlış kişiye de tanışabilirsiniz. Bilemiyorsunuz. Yani iyi insanlar da var tabii ki. Ama yani kimseye güvenmeyeceksiniz böyle. Evet. Evet, geçmişe çok bağlısınız. Geçmişi düşünüyorsunuz. Geçmişi düşünüyorsunuz. Kedim var, kedim. <laughs> Kedi. Bak yine unuttum, affedersiniz kilitlemeyi. Geçmişi çok konuşuyorsunuz. Geçmişi düşünmeyin. Geçmişle yaşıyorsunuz hep. Evet. Hı. Dediğim gibi daha az önce dediğim iki kişi çıktı. Kararsız kaldınız. Bu mu, bu mu? Aslında hiçbiri olmayacak. Ne bu ne de bu, ben söyleyeyim. <clears throat> Yani sizin insan olabilirler yani ama siz hani yıldızlarınız barışmayacak. Olmayacak. Evet. Para sıkıntınız var. Çok sıkıntı çekiyorsunuz. Para maddi olarak çok sıkıntı çekiyorsunuz. Çok harcamalar var. <clears throat> Bir de birikim de yok. İkisinden biri yani birikim yapmıyorsunuz.
Evet. Geçmişte yaşadığınız travma, psikolojik sorun. Hala unutmuyorsunuz. Onu da unutun artık. Yani unutun da tamam, şimdi dersiniz kolay mı öyle unutmak? Tabii ki ama bu da bir travma ve geçmişte yaşadınız. Bu da geçmişte kaldı. Anladınız mı? Geçmişi düşünmeyin. Yine o kadın çıktı. O demin dediğim iki tane bayan. Onlara her şeyi anlatmayın. Gerçekten çok böyle nazar mı değiyor işte bilmiyorum. Anlatmayın işte. Dedikoduyu çok seviyorsunuz. Bir dedikodu yüzünden bir kavga, tartışma olur. Siz çok dedikodu yapıyorsunuz birileri hakkında. Ve yapmayın. Çünkü sonra yani arkadaşlığınız biter. Yani bitirirler sizinle, uzaklaşırlar sizden. Arkadaşlığınız olmaz o zaman. Dedikodu çok yapıyorsunuz. Evet. Bir bilmiyorum, uzak yolda bir bayan var, sizi çok özlüyor. Abla bilmiyorum, anne, abla bilmiyorum. Arkadaş da olabilir. Sizi çok özlüyor. Uzak yoldaki kişi yani kadın ama. Sizi çok özlüyor. Çok böyle görsem de sarılsam onu. Ya da şöyle de var. Hani acaba birisi <clears throat> şimdi biliyorsunuz kartlar burada tam anlatamıyor. Anladınız mı? Acaba annenizi mi kaybettiniz? Hani kardeşinizi mi kaybettiniz? Özlemi var. <coughs> Affedersiniz. Böyle de olabilir. Anladınız mı? Yani ben bir şey, yani ne çıkıyorsa söylüyorum. Acaba onun daha özlemi mi var? Onu da çok hani sarılsam da görsem de öpsem de öyle de çıkabilir kart. İş yeri de bakar mısınız? İş yeri, işi çok değiştiriyorsunuz. Bir işe gidiyorsunuz, bırakıyorsunuz, evde oturuyorsunuz. Oturuyorsunuz, oturuyorsunuz, bir eve bir daha iş çıkar, bir daha çalışıyorsunuz, sıkılıyorsunuz ya da yoruluyor musunuz bilmiyorum. Bir daha bırakıyorsunuz, bir daha evde kapanıyorsunuz. Böyle çıktı. <laughs> İş değiştirme çok var sizde. Canlarım benim.
İki tane kısmet çıktı size, iki tane. Çok olgun kişiler çıktı böyle. Sizden yaşı büyük ama. Yani sizden yaşı, sizden büyükler. Evet, bir tanışma olacak. Bu da olacak ama bir kişiyle tanışacaksınız, anlaşamayacaksınız. İkinci kişiyle anlaşacaksınız. Bu kişi de nişanlı atmış olabilir, ayrılmış da olabilir. Anladınız mı? Bir kişiyle olacak, konuşacaksınız. Bu arada sizde çok nasıl çıktı biliyor musunuz? Sakın darılmayın, böyle hani söylüyorum. 2-3 kişiyle aynı anda da konuşabilirsiniz. Hani sosyal medyada da olabilir. Yani ona da söz veriyorsunuz, buna da söz veriyorsunuz. Böyle çıktı. <coughs> Ama bir karşına çıkacak birisi. Bir de şöyle de olabilir. Belki de o kişi hani sizi denemiş, deneyebilir. Yani arkadaşına da söyleyebilir. Sen şuna bir arkadaşlık at bakalım. O da seni kabul eder mi? Seninle sohbet konuşur mu? Öyle de olabilir. Hislerim böyle, bilmiyorum. Kartta böyle tam göstermiyor ama hislerim de böyle söylüyor. Evet. Dert, çok dertlisiniz canlarım benim böyle. Aa, bu arada hata da yaptığınız bir evli kişiyle de kendiniz evli değilsiniz ama evli biriyle de ilişki yaşadınız ve ona da çok dert ettiniz. Pişman oldunuz. Keşke hani ben onunla hani ilişki yaşamasaydım, şey etmeseydim. Pişman oldunuz. Pişmanlık çok var böyle, çok dert ediyorsunuz. Evet. <coughs> Beklemediğin anda hemen olmayacak. Bakın çok sabırsızsınız. Hemen olacak istiyorsunuz. Hiç öyle olmuyor. Gerçekten bilmiyorum, ayrılanlar hani barışacaksınız ama biraz da ağzınızı tutacaksınız. Çok hani laf sokuyorsunuz, böyle diyelim artık. O karşı kişi de sizi böyle sabırla sizi dinliyor, dinliyor, dinliyor. Yani kapris çok var sizde, kapris yapıyorsunuz canlarım benim. Hani kapris yapmasanız, biraz şey etseniz inanın barışacaksınız. O kişi size hani dönecek. Hani onu ayrılanlar için söylüyorum. Evet.
Evet, uğraşma var. Çok uğraşıyoruz. Bir yalan var. Siz de bir tek hani size darbe verenler olmadı. Siz de darbe verdiniz. Yalan var, bir yalan. <clears throat> Size yalan konuşan var. Arada siz de yalan konuşuyorsunuz. Ama size çok böyle yalan olan, hani konuşan olacak mı, oldu mu bilmiyorum. Kart tam göstermiyor. Neyse sonunu bakayım da ona göre. Evet, yalanlar içinde, yani yalanlarla yaşadınız. Böyle ilişkileriz böyleydi, yalanla. Böyle. Öyle de olabilir yani. Bilmiyorum. Kart ne gösteriyorsa onu söylüyorum. Bilmiyorum kim niyet tuttu. <clears throat> İleride evim olacak. Ev alacağım. Evet, ileride olacak tabii ki. Evet, niyet de böyle çıktı. İleride böyle zafer kartı çıktı. Yani niyetin ne varsa, haberin, haber, ev, evrak ya da bilmiyorum ne düşündüğünüz niyetinizse olacak ama biraz geç olacak. Yani hemen olmayacak. Bak gözyaşları oluyor tabii ki böyle. Yani şöyle de var. Birisi bir şey der, hemen üzülüyorsunuz. Hemen çekiniyorsunuz kabuğuna, ağlıyorsunuz. Ve ağladığı zaman geçmiş de geliyor. Hani başka bir şeyler de geliyor aklınıza. Hani geçmişte yaşananlar da geliyor aklınıza. Yapmayın, üzülmeyin, hiç de şey etmeyin. Geçmişi de hiç düşünmeyin. Yani birisi de bir şey dese hemen de şey etmeyin. Yani dedi dedi, boş verin, şey etmeyin. Görüşme var. Evet, görüşme olacak. Yakın zamanda biliyorsunuz benim kart açılımım bir ay falan sürmüyor. 2 hafta, bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, yani fazla değil. Böyle bakalım sonucu. Şimdi sonucu canlarım benim. Sevinçler var, seviniyorsunuz. Böyle güzel sözler diyenler de var size böyle. Sosyal medyada da olur, yüz yüze de olabilir. Çok böyle havalara uçacaksınız. Ve de bu kart bak yine gösteriyor. Çok sabırsızsınız, sabırlı olun. İlla ki tabii ki her şey olacak ama birden olmayacak. Sevinç var ve şu an erkek tarafa baktım. Bir dul esmer olabilir. Bir hayatınıza karşınıza çıkacak. Bakar mısın? Tek olduğu için o çıktı burada kenarda.
O yüzden biraz hemen olmayacak. Yani hemen tanışma olmayacak. Karşınızda çıkacak. Ama biraz sabırlı olun. Anladınız mı? Şikayet de etmeyin. Sevinçlerin var. Güzel yollara gidecek kişiler, yol güzel yol gözüküyor. Orada da iş hayatı ya da yani genel olarak söylüyorum. Her şey güzel olacak. Çok güzel kartlar çıktı sonunda. Canlarım benim, sevgili yengeç. Evet, yengeçlerim benim. 1-2 saat sonra <clears throat> bir daha bakarım. Yani herkese genel bakarım, tamam mı canlarım benim? Yorum yazmayın unutmayın. Yani merak ettim gerçekten oluyor mu olmuyor. Yani bir de ben açanda çok heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Arada bir Türkçem şey, yani bilmeyen kişilere söylüyorum. Yani ben yabancı olduğum için tam şey etmiyorum ama ne varsa çıkıyor. Ne çıkıyorsa söylüyorum size. Tamam mı? Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Ben ne demiştim? Her zaman bu sözü, bu kelimeyi çok beğeniyorum. Kendinizi sevin, hayatı sevin. Hoşça kalın. Öptüm sizi.